Birlik beraberliği ve lobi, Muğla lobisi dediğimiz o güçlü yapıyı Muğlaspor'un o e, kurumsal kimliğinde oluşturuyoruz şu anda. Bu kimseye ait bir şey değil. Ne Büyükşehir Belediyesi'ne ne bir başka bir e, kimseye. Bu tamamen Muğlaspor dediğimiz bizim Muğla'mızın zaten gururu. Yani bu birlik beraberliği Muğla'nın her türlü sorunun çözümü için, Muğla'nın gelişmesi için kullanabiliriz.
Kesinlikle.
Biz işin o tarafındayız. Bu camianın içinde yer almak bizim için bir gurur kaynağıdır. Bu grup her şeyi yapmaya muktedir şu anda. Ve bu grubu genişletmek de bizim elimizde.
Hepimizin de zaten ortak olduğu ve istediği birlikte yönetim ve hepimizi kapsayan, kucaklayıcı davranışlarıyla Ahmet Başkanımızın bu davranışını Muğlaspor'un da sergiliyor olması, oradaki üst kimlik olan Büyükşehir Belediye'nin bugün de Muğlaspor'la birlikte Muğla genelinde sergilenecek olması, bu amaçla yola çıkılmış olması çok kıymetli.
E, Muğlaspor, Muğla'nın kırk sekizin markası ismini taşıyor, Muğla'dan alıyor. E, Muğlaspor'un e, Muğla'da öncelikle hedefi birlik. E, bu yılki hedefimiz birliği sağlamak. Devamında birinci ligi hedeflemek. Her alanda Muğla şampiyonluğu yaşamayı hak eden bir il. Dolayısıyla biz e, inatla, ısrarla birlikte olacağız, büyüyeceğiz. Bu halkayı büyüteceğiz.